Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melonlar versus Pumpkinler partımı yine bilmiyorum. Hiç takip etmiyorum kendimi. Yani videoları. Bugün yanımda Yiğit de var. Yiğit yani bazı sesler çıkartabilir. Biraz evet gülüyor Mahmut Bey. Onun kanalına abone olmayı unutmayın.
Ben kanalı bıraktım.
Eğer geri dönerse. Geri dön, geri dön diyoruz. Çocuk inadına geri dönmüyor. Sanki kaktüs adamlar gelip Yiğit'i öldürecek.
Neyse ben susayım.
Arada konuşabilirsin. üç. Yok edeceğim hepinizi, hazır olun. Ya sen, sen beni yok edemezsin. Nasıl edemiyorum ya? Bak orası anlamadım işte. Orayı hiç anlamadım ben. Nasıl yok edemediğini. Açıkla açıkla. Tamam, çok uğraşmayacağım. Gel lan. Öldüreceğim ha. Ya boş yapma. Ya acıttığını sanıyorum da hiç acıtmıyor ha. Hoppa. Ya bunların hepsi ez ya. Gel lan. Bu arada fragmanı ters köşede olabilir. Dostum arkanda. Al bunu. Sen al lan. Ne yapıyorsun lan sen? Gel lan buraya. Ah. Koruma mı gücü? Al bunu. Lan. Al lan. Al bunu. Ah. Hayır. Korumalı melon. Olamaz. Hayır. İğneyi basacağım. Hadi. Basacağım bu iğneyi. Ama basamadım. Oo. Arkadaşlar az önceki sahne yenileniyor. He. Gel buraya. Al bunu. Dostum arkanda. Al lan. Nasıl bunu vuruyorsun ha? Al bunu. Al.
Gel lan Apple. Bunların hemen kafası kopuyor. Gel lan. Metal. Aa. Hayır ya, metal güçlüymüş. Ha. Korumalı melonlara yardım edeyim, etmeye geldim. Sıkayım mı lan? Hı? Sıkamazsın lan. Evet bak sıkamıyorum ha. Onu nasıl sıkarsın? Tam olarak uygulamalı. Şöyle. Heh, bir dakika. Yine yapamadım ya. Ah! Ah! Al bunu. Hayır. Ah! Ah! Hayır, ortadan ikiye ayrıldım. Ah! Hadi bu iğneyi korumalı iki melona da basmam lazım. Bir iki dakika sonra. Ben bunları sevden alıyorum, yoksa zor yapmaz. Gel buraya. Hain melon orada. Bro tamam, iyi misin? Ah, sadece biraz acıttı. Gel. Dur kanka arkanda. Kim? Bilmiyorum ama birisi var arkanda. Gel lan. Ah!
Kornlar ölmez. Kornlar çok kolay ölür ya. Hayır, hayır. Kornlar hemen ölmez. Ben bir kornum. Al bunu. Aa, korn geçi. Gel buraya. Ya elindeki oyuncak silahla beni korkutamaz. Ah! Al bunu. Biz yeni ırkız. Sizden daha güçlüyüz. Gel, dur ya. Cebimde bıçak var. Arkadaşlar cebimde bıçak var dedi. Ne yapıyorsun lan? Tam olarak seni öldürüyorum. Şu protagona bak bir. Müthiş duruyor. Bizim olanı geri almaya geldim. Gel lan. Ne oldu oğlum? Ha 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 ha. Kardeş dur. Like attın mı? Attın mı? Eyvallah.